Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Agar Pro oynuyoruz. <clears throat> Üzgünüm, boğazım biraz şeydi. İyi giriş yapamadım. Agar Pro oynuyoruz. Ee, işte burada e, böyle bir isim, e, oyuna göre bir isimler var. Ondan size karakter resim veriyor böyle topunuzun. Yani bakın şu kenardaki baloncuklar gibi mesela, bak şurada şurada. Ee, öyle şeyler oluyor. Bu agar Agario değil, Agar Pro benzerleri. Ee, ben Cihat'ı göster ve siyah tema yapayım. Ee, böyle Cihat'ı gösterme dediğimde şu kenardaki yazılar arkadaşlar. Bazıları küfür edebiliyor. Sizi gö- göz bağınız olmasın orası. Göz bağı neyse. Neyse şimdi ben F NAF'tan başlayacağım. Yani Five Nights at Freddy's. Gördüğünüz gibi anın Speed'deymişim. Şimdi fark ettim. Buraya gireyim daha iyi. Ben küçük bir Five Nights at Freddy'siyim. Ben küçük bir Five Nights. Aa! Şerefsiz. Eğer girmiyorsa E S C basıp tekrar deneyin. Ben küçük bir FNAF'tan Five Nights at Freddy'siyim. Çocukları eğlendirmek isterken geceleyin onları döverim. Oley. Evet, ben Five Nights at Freddy'siyim. Şarkımı duydunuz. Yaşasın. <laughs> Neyse, ben ne diyorum lan. Böyle yerleri alalım da büyüyelim. Zaten bilmeyeniniz yoktur herhalde. Allahu Ekber. Sen nesin lan kız? Kız beni kovaladı. Ne haber lan Bocak? İyi mi lan seni? Gel buraya. Dur lan şu. Oo, benden büyük oldu. Kaç. Benden büyük oldu, kaç. Birleşmeseydi bir parçasını alıp götürürdüm de. Emelci prosuyum. Emelci prosu ne lan? Kafadan attım şu an valla. Gelin buraya, sizi de yiyeceğim. Basketbol topu. Neyse, size yetişemedim. Ben kaçar. Beni birisi yesin arkadaşlar. Bir tane daha e, göstereceğim size. E, şekil bir sürü şey var yani. Bir sürü karakter var böyle resim. Baloncunuz üstünüze gelecek resim var bir sürü. E, göstermeye vaktim olursa hepsini göstereceğim. Bölümü gelecek zaten bu oyunun. Hadi hadi bölüm Selma, böleceksin. Oh. Yiyeceğim sizi. Selma gel buraya. Asker. Asker büyüksün abi. Askerde saygımız vardır. Oha! Agar Pro. Teşekkürler.
Kaç kaç kaç. İki tane Agar Pro savaşıyor. Ben kaçıyorum aradan. Tıyı, tıytıracağım, tıytıracağım, tırtıyacağım, tırtıyacağım ne lan? A G G G. Q mu yapmış lan o? G sandım ya. Q yapmış. <sighs> Aa, bu neymiş? Deadpool. Deadpool ismi aynen. İsmini Deadpool yapınca bu gözüküyormuş. Adam benim peşime takıldı. Allahu Ekber, kaçıyorum şu an fena. Deadpool bırak beni. Gel lan buraya. Sanki yiyebilecek de. Aynı boydayız, adam farkında değil. Ama bir anda bir büyüyeceğim. Sonra üstüne kapacağım. Oha, o isim ne? Kaç. Yuh. Evet, F NAF'ı gördük. Şimdi de kod yüz yirmi üç. Ben bir sürü isim biliyorum. Girmedi. Heh, şimdi girdi. Gel lan buraya. Ben kodum. Şöyle yiyelim şunları. Adam Krom yedi. Devam edelim. Kodla oynayamadık. Kodla çok şanslı olurdum aslında. Uuu, şanslılığım geri döndü bebeğim. Gel buraya. Sen küçük parça diyebiliyor muyum? Ha, Allah belanı. Lan nereye girdim? Baştan başlattım ya, neyse. Sıkıntı yok. Ee, böyle. Burada e, sadece ülke skinlerini gösteriyor. Bakın e, burada. Ama ben buraya tabi bir de şunu yazayım. H K buydu herhalde ya. Aynen. Biraz ismi zor yazılıyor. Ama güzel, baksana ne kadar güzel. Şey işte. Ee, neydi lan bunun adı? Neyse. Söylemeyeyim. Bilmiyorum da zaten. Lan gelme buraya iki pek. He, parçalayabileceğim mi sandın? Bir büyürdüm. Bir büyük olsaydı var ya sen. Seni var ya böyle hap diye yerdim. Yırt. Yiyebiliyor musun? Oo, yedim. Adam sandı benimle aynı boydasın. Çat. Bir anda kaptım. Ee, ben bu e, şeyleri, karakter resimlerini, baloncuk resimlerini şeyden buldum. Agar Pro e, S K I N bak. Öyle küfür anlamında skin yazmayın. S K I N öyle yazın. Çıkıyor. Ee, böyle bir sürü, bundan fazla bir sürü şey çıkıyor. Onlardan yapabilirsiniz.
Ee, videoda kesmeyi bir bilsem var ya, büyüyecektim, böyle hayvan gibi olacaktım. Rekorum on dört bin dokuz yüzlerdeydi. Gel lan buraya. Yiyeceğim seni. Evet, böyle space basarak atabiliyorsunuz. Aynı Agario şeyleri. E, Agario'nun e, nasıl desem. Sadece yemleri daha büyük, daha iyi puan kastırıyor size. Bakın Wojak, gel lan buraya Wojak. Ben hacking prosuyum. Birleşme evrimindeyim. Dur birleşeyim de seni yiyeyim. Uf. Hem onu yedim hem birleştim. Onu da yedim. Müthişim ben. Skorumu üstte görüyorsunuz. Hadi. <clears throat> Biraz daha büyü. Biraz daha büyümeliyim. Bunu seri yapacağım. Bu güzel oyun. Ben çok sevdim. Seri yapacağım. Bu küçük parçamı yemeye kalkmasın. Ben onu fena ederim. Oha, onu da yemeye çalışan biri var. O yüzden bana bulaşmadı yoksa. Lan aşağı in, aşağı in. Patlayacak. Hadi kurtar ucundan. Oh, son anda. Birleşelim de. Sen ne yapıyorsun lan aşağıda bücür. Yiyeceğim lan. Neyse. Bulaşmayalım. Bunda çok şanslı oluyorum ben. Baksanıza ne kadar yiyorum. Hadi sıkıştırdım hadi. Hadi yiyeceğim. Gelin buraya. La yiyecek. Olamaz. Çok kötü bir durumdayım. Kurtarın beni. Deadpool yedir kendini bana. Helal olsun be. Yemeyeceğim seni, dur. Allah! Türkiye bulaşma bana. Türkiye. Kaç. Kaç. Uf be. Adam da bölündü. Son olarak cezayı göstereyim. Ceza. Ceza da böyle. Kendi takımınızı da yapabiliyorsunuz. G S yazı, F B yazı, B J K yazı çıkıyor öyle. Bakın ismim şekilli şurada ne kadar güzel. Hatta takımları da göstereyim. Birisine yer olayım da.
Yiyin lan beni. Böyle F B yazın. Fenerbahçe oluyorsunuz. Gördüğünüz ufaklar herhalde. B J K. Yalan benim ocak. Ondan sonra G S. Böyle. Ee, bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz e, like atmayı unutmayınız ve abone olmayı da unutmayınız. Sizleri seviyorum. Her abone benim için önemlidir. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz. Şarkıya bağladım. Boş ver. Bunu unutun. <clears throat> Yine boğazımda gıcıklık gitmedi. Gıcık gıcık oluyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Serisini çekeceğim. Bay bay.